Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Game Sayfa'dan Irmak. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Elimden geldiği kadar yeni içerikler üretmeye çalışıyorum. Yeni videolar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugünkü konumuz laptopta bakım yapacağız. Fan bakımı ve termal macun değişimi yapacağım laptopta. Bunu da sizler için en güzel şekilde çekmeye çalışacağım. Tabi yaz oldu artık arkadaşlar. Biliyorsunuz laptoplar ısınıyor. Isındığı için de yavaşlama oluyor ve sorunlar yaşanıyor. Bundan dolayı da laptopumuzu bakım yaptıracağız. Benim kullandığım bir laptopum MSI laptopu, bayağıdır emektar kendisi. Eski oyun videolarımı bu laptopumla çekiyordum arkadaşlar ben. Yıllarca çektim. Bayağı uzun süreli i7 işlemcili, GT 730 ekran kartı, 8 GB RAM'li bir cihaz bu. Güzel bir cihaz arkadaşlar. Uzun zamandır benim işimi gördüğü emektarım. Bakıma gelecek olursak öncelikle arkadaşlar laptopumuzda elektriği söküyoruz. Varsa klavye mouse'umuzu çıkarıyoruz. Şöyle onu da bir köşeye koyalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar, laptopum bu şekilde. Laptopu biraz güzel kullanıyorum ben. Laptopun klavyesine tabi abur cubur bir şeyler yediğimiz için dökülmesin diye bunu koymuş durumdayım. Dediğim gibi i7 işlemcili, GT 730 ekran kartı var ve 8 GB RAM var cihazımda, MSI laptopumda. Daha sonra şöyle gelecek olursak, bakımına gelecek olursak şöyle çevireyim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu arada arkadaşlar benim batarya yoktu, aldığımdan beridir hiçbir zaman bataryayı takmadım. Tabi batarya kendi bataryası var ama hiçbir zaman bataryayı takmadım. Çünkü bataryayı taktığımız zaman ısınma sorunu oluyor. Isındığı için de bir bilgisayar ne kadar çok ısınırsa o kadar çok yavaşlıyor biliyorsunuz. O yüzden laptopun bataryası şimdiye belki ölmüştür. Bir anlam ifade etmiyor benim için. Hiç kullanmadım, dediğim gibi aldım bir köşeye attım. Sürekli elektrikte kullanıyorum cihazı. Tabii şöyle bir şey var. Elektrikler gelip gittiği zaman, yüksek volt geldiği zaman ya da düşük volt geldiği zaman bunu ayarlayan en güzel şey de bataryadır. Ben bunu aldırış etmeden kullandım bunu. Tabii elektrik çok gelip giden yerler olursa bunları bu şekilde kullanabilirler. Öncelikle laptopumuz bu şekilde arkadaşlar. Bir elimizde bir adet termal macunumuz var. Cooler Master'ın almıştım daha önce. Daha sonra bir adet peçete. Peçetemiz yumuşak olursa güzel olur arkadaşlar. Ve şöyle açacak olursak Şu olur galiba. Eski laptoplarda genelde HP'lerde çok oluyordu arkadaşlar bu. Şimdi şöyle göstereyim. HP'lerde şöyle bir sorun vardı. Klavyeyi söküyorduk. Altındaki vidaları söküyorduk. Çok özür dilerim. Vidaları söküyorduk. Ondan sonra klavyeyi kaldırdıktan sonra tekrardan vidalar vardı. Onları da söküyorduk. Kasayı söküyorduk. Arka tarafını söküyorduk. Komple bilgisayarı baştan aşağı söküyorduk ki içini temizleyebilmek için. Ama çok şükür yani kendi laptopumda öyle bir problem yok. Direkt arkadan şey yapıyoruz. Şöyle vidaları bir sökeyim arkadaşlar. Bu yanlış şey almışım. Yo arkadaş. Heh, şu çok özür dilerim. Yine beklettik. Aynen. Fazla tam yuvaya oturacak bir tornavida kullanırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü yalama olduğu zaman bir de bunlar çok çabuk basit bir şekilde yalama oluyor arkadaşlar. Olduktan sonra sorun çekersiniz. Kasayı kırmak zorunda bile kalabilirsiniz. Bayağı bir bunlar uğraştırıyor insanı. O yüzden tam deliğine oturacak ve tam oturtturacak şekilde şeyler almak daha iyidir. Ve stickers'ı var arkadaşlar. Şöyle bu garanti stickers'ı ben tabii daha önce bakımlarını yaptığım için stickers'ı sökük böyle. Her zaman bir vidanın üstüne yapıştırılıyor arkadaşlar bu. Tabii bu bazen bunu koyuyorlar. Bazen de daha farklı bir şey yapıyorlar. Şöyle açalım bir. Evet. Evet. Bunu şöyle benim temizdir arkadaşlar. Ben sürekli bakımımı yapıyorum çünkü laptopumda. Şöyle göstereyim. Bu arada bilmeyen arkadaşlarımız varsa hard disk, RAM, işte fanımız, işlemcimiz, ekran kartımız mevcut bilgisayarımızda. Şimdi bunu söktükten sonra şöyle vidalarımızı bir köşeye koyalım. Daha sonra şuraları sökelim. Bu yeni nesil bilgisayarlarda daha basit tabi arka kasasını sökmek.
Dediğim gibi eski HP'lerin problemdi. Yani ben HP'lerde görmüştüm. Başka modelde Dell'de gördüm mü bilmiyorum ama eskiden HP çalıştığım zamanlar HP bilgisayarlarda klavyeyi kaldırıyorduk. Klavyeyi bir de çıkarana kadar klavyeyi yamultuyorduk. Altındaki vidaları söküyorduk. Sonra bir tane vida da kasayla klavye altında kalıyordu. Bu sefer kasayı zorluyorduk. Diğer vidayı açıyorduk falan. Zorla çıkarıyorduk arkadaşlar. Kasayı söküyorduk. Tüm parçaları ayırıyorduk. Ondan sonra temizliğine başlıyorduk. Bunlarda böyle bir sıkıntı yok. Bunlar direkt açılıyor arka kapağı. Daha sonra da böyle işlemcisi ortaya çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bu şöyle, şunu da sökelim. Ne kadar çok bakım yaparsanız, ısınmamasına izin verirseniz arkadaşlar, laptopumuz o kadar çok verim verir, performans alırsınız. Zorlamamak lazım, ısındırmamak lazım. Zaten AMD kullanıyorsanız, eskiden AMD laptopların %99'u, hatta eski tabi, şu anki Ryzen'ları bilmiyorum, hiç de kullanmadım. Zaten aldığım kasada i7 işlemcili Ryzen kullanmadım. Ryzen nasıl bilmiyorum. Laptopta nasıl olduğunu da bilmiyorum zaten. Ama şu an şöyle fan bir şu an sadece Intel'i gösteriyorum. Fanımızı söküyoruz soketinden. Sonra şöyle, evet, şöyle bu da kanallarımız, soğutma kanallarımız. Şöyle zaten dediğim gibi fanım temiz arkadaşlar. Temiz. Bunu çok dolduysa eğer bir hava aracıyla, yani bu fön makinesi de olabilir. Genelde diyorlar işte fön makinesi kullanma, yok şunu kullanmayın, bunu kullanmayın. Yani elinizde fön makinesi varsa fön makinesi de tutabilirsiniz. Hafif üfürebilirsiniz. Bunlar zarar vermez hiçbir zaman şeye, fana. Şöyle silelim termal macunumuzu. Önce buradan siliyoruz. Daha sonra şöyle bir şey yapayım. Tabii ben yumuşak olsun diye tuvalet kağıdı aldım. Siz de tuvalet kağıdı kullanabilirsiniz. Şunu da silelim. Şöyle güzelce temizleyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir silelim bunu da. Tabii birazcık şey oldu.
Evet. Şöyle temizledik. Elim battı birazcık. Şöyle Cooler Master şeyimizi çıkaralım bir. Bunları nereye atacağız arkadaşlar? Çok da yerim olmadığı için, yerim de müsait olmadığı için böyle sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Şu vidaları kaybetmeyelim. Vidalar sıkıntılı çünkü. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Cooler Master'ın aldığım dediğim gibi. Ama tabi termal macunda Elga'nın falan var. Zalman'ın var. Cooler Master var. Rampage var. Var bayağı bir marka. Ama ben Cooler Master aldım. Tabi kullansam tabi Elga kullanırım. Ya da şey de kullanabilirim. Zalman da kullanabilirim. Zalman da güzel. Cooler Master da güzel tabi. Diğerlerini pek bilmiyorum. Ne kadar iyi onu da bilmiyorum. Şöyle çok fazla dökmüyoruz arkadaşlar termal macununu. Sadece nohut büyüklüğü kadar. Zaten buna nohut büyüklüğü değil, pirinç tanesi kadar bile olsa olur. Zaten bu bilgisayar kasa işlemcisi olmadığı için küçücük pirinç tanesi kadar dökseniz yeterli. Geri kalanı zaten sağdan soldan taşıyor. Şöyle göstereyim. Hafif. Hop. Şu kadar yeter arkadaşlar. Bunu da şöyle işlemcimizin üstüne sürelim. Yine bunu kullanırız ha. Bu şimdi termal macunları da çok pahalı arkadaşlar. 300, yani iyi bir termal macunu en kötü 300-400 lira para veriyorsunuz. Onun için kalsın, kullanacağız. Daha kullanacağımız çok şey olacak. Şimdi bu şekilde görüyorsunuz. Sürüyoruz arkadaşlar. Bu arada bir de şu ekran kartı çipimiz arkadaşlar. Ekran kartımız bu abimiz. Bu işlemcimiz üstüne sürdük bu şekilde. Yani isterseniz yayabilirsiniz, istemezseniz yaymaya da bilirsiniz. Zaten bunu oturtturduktan sonra otomatikmen kendisi zaten yayılıyor arkadaşlar. Böyle koyduktan sonra burayı temizlemiştik. Şöyle tekrardan oturtturacağım. Ama ondan önce ben şimdilik böyle üfürerek şey yaptım. Dediğim gibi zaten temiz, ben sürekli bakımını geciktirmiyorum laptopumun. Laptopunuzu seviyorsanız bakımlarını geciktirmeyin. Şöyle oturtturdum. Evet.
Şöyle bir takalım. Birkaç kere arkadaşlar şey olmuştu. Fanın şeyini takmayı unutmuştum. Önceden bir baktım cihaz alev alacak. Dedim lan ne oluyor? Meğersem fanı takmayı unutmuşuz arkadaş. Adamların yaptığına bakın. Görüyorsunuz kanalların üstünde olan yerlere plastik ısıya duyarlı şeyler çekilmiş arkadaşlar. Kabloyu eritmesin diye. Gerçekten çok güzel bir düşünce. Adamlar ne güzel şeyler düşünmüşler. Şöyle kapatıyoruz. Ama kesinlikle fanı takmayı unutmayın arkadaşlar. Fan takılmazsa işlemciyi yakarsınız, fark etmezsiniz. Bilgisayar kapanıp açılır. Bilgisayar kendini kapatır sürekli. Sürekli dersiniz ki ya arkadaş niye bu ısınıyor, niye kapanıyor falan fistan derken işlemciden olursunuz. Ekran kartından da olursunuz. Hatta anakarttan da olursunuz arkadaşlar. O yüzden bu konuda dikkatli olmak her zaman daha iyidir. Benim başımdan bir kere geçti. Allah'tan cihaz son dakika iyi fark ettim. Elimi değdim, bir baktım ateş gibi. Cihaz iyi dayanmış. Zaten laptopta benim tavsiyem MSI'dir. MSI'nin üstüne yok bence. Daha sonra Asus Alienware falan da olabilir. Alienware de gerçekten güzel Dell'in laptop olarak. Öncelikle Türkiye'de alabileceğiniz bir şey değil ama Alienware çünkü Avrupa'da olan bir şey. Türkiye'de zor bulunacak bir cihaz. Zaten sıkıntı oluyor. Zaten Alienware Dell'in bir oyuncu şeyi arkadaşlar, markası. Asus'un ROG gibi işte. Şeyin MSI'nin katanası gibi. Dell'in de Alienware'ü var. Evet, kasamızı da oturtturduk. Benim öncelik sevdiğim Alienware'du. Yıllarca Alienware'üm olsun istedim. Ama maalesef olmadı. Zaten iyi ki de laptop almamışım. Zaten bir ara heveslendim laptop almaya. Gittim bayağı bir öneride sonra laftan sonra arkadaşlarım birazcık kızmasından sonra gittim kasa aldım. İyi ki de kasa almışım. Yoksa laptopla oyun videosu çekmek bayağı bir problem olacaktı. Alienware'üm olsaydı güzel olurdu. Ta yıllar önce 2014-15'te falan Sony'nin Vaio'su vardı. Onu böyle birkaç ay kullanmıştım. O da bozulmuştu. Garantiye gitti falan. Adamlar şans mıdır nedir? Garantiye gitti. Laptop dünyadan çekilmiş. Çekildiği için de bana ücretini iade etmek zorunda kaldılar. Ben de şey yaptım. Onunla MSI aldım. MSI bilgisayarımı almış oldum. Ve gayet de memnunum dediğim gibi. Cihazımızın böyle bakımını yapmış olduk da işte bir de şey yapacağız. Açıp kontrol edeceğiz arkadaşlar. Nerede lan fan? Evet, fanımız soğuk hava üflüyor. Güzel bir şekilde üflüyor. Cihazım açılıyor. Açılıyor arkadaşlar. Bunu kontrolünü yaptıktan sonra zaten bakım bitmiş oluyor. Dediğim gibi eğer laptop tavsiyesi isteyen dostlarımız varsa önce bu Türkiye'de alabileceğiniz en güzel laptop MSI, daha sonra Asus, Dell alabilirsiniz. Bu üçü favorimdir her zaman. Tabi Monster falan var. Monster falan Türk markası ama ne kadar iyi Excalibur'la Monster bilmiyorum. O yüzden çok bir şey söylemem doğru olmaz. Şimdi yorumlara bakıyorsunuz. Bunların yorumlarında çoğu insan bunları kötülemiş ama dediğim gibi kullanmadığım için bir şey diyemem. Şimdi bizde bizim ülkede şöyle bir şey var. Biraz öngörü şeyimiz var. Yani daha adam kullanmadan yorum yapabiliyor cihazda. Birisi kötü dediği zaman o diğeri de kötü olabiliyor. Ama bu şekilde olmaz. Alacağız, deneyeceğiz. İyi mi kötü mü bileceğiz. Ama dediğim gibi benim o kadar durumum olmadığı için bunları denemesini yapamıyorum. Elimde ancak bu var. Bunu kullanarak idare ediyoruz. Zaten oyunları artık kasa, yeni dizdiğimiz kasada oynuyorum. Laptopu artık emekliye çıkardık. Arada böyle takılıyorum sadece boş boş film falan izlersem izlerim. Böyle oturduğum yerden o kadar. Başka bir şey yapmıyorum. Şimdi laptop bakımımızı da bu şekilde yapmış oldum. Eğer aklınızda takılan sorular olursa, yapmak istediğiniz, daha doğrusu bilmek istediğiniz, videosunu çekmemi istediğiniz konular olursa her zaman bana söyleyebilirsiniz dostlarım. Siz söyledikçe ben kendimi geliştirerek daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. Amacım burada laptopu termal macun ve temizliğini göstermekti. Umarım sizler için yardımcı olmuşumdur. Videomu burada bitiriyorum. Yepyeni bir videoyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi de her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.